Değerli dostlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı bünyesindeki 5000 memur ataması ve Adalet Bakanlığı bünyesindeki 18.000 atamanın başvurusu, tercih konusuyla ilgili önemli birkaç konuşma yapmış olacağım. Lütfen sizler de diğer tüm memur atamasından, tüm ilanlardan haberdar olmak için, doğru tercihler, başvuru konuları ile ilgili önemli tüm kısımlardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı ataması hakkında ilk önce konuşmak istiyorum ama o konuya geçmeden önce önemli bir konuya daha değinmek istiyorum. Daha önceki videomda belirttim fakat bu önemli konuyu birkaç video daha gerekirse belirtirim arkadaşlar. Bu konu da şudur. Yüksek puanlısın ve birkaç yere başvuracaksın. 89-92 puan arasındasındır. Bir yere başvuracaksın ama birkaç ilan önünde var. Sen bir tanesine başvurmak yerine 3-5 tanesine başvuruyorsun ve birçok kişinin önünü kapatıyorsun aslında. Bu çok yanlış bir hareket dostlarım. Sizlere uygun bir ilan varsa ve bir yere atanma ihtimaliniz garanti ise, çok yüksek bir ihtimalse lütfen sadece orada değerlendirmiş olun şanslarınızı. Bir başkasının önünü kesmeyin, kadroyu yakmayın arkadaşlar. Bu çok önemli bir mevzudur. Yani bu kadar bolca bir atama döneminde 140 bin üzerinde bir atama mevcuttur. Bu kadar bolca bir atama döneminde aslında puanların bir hayli düşeceği kanaatindeyiz. Lütfen sizler de sadece sizlere uygun olan ve garantisi olan yerlere başvurmanız dahilinde birçok kişinin işini kolaylaştıracağınızı belirtmek istiyorum dostlarım. Tabii ki işiniz kritikse, puanınız düşükse veya muallaktaysanız yani 2-3 yere tabii ki başvurmakta haklısınız. Orada kimse bir şey diyemez. Ama garanti bir yeriniz varsa lütfen sadece oraya başvurmuş olun ki kimsenin önü kapanmasın. Bu güzel atamalardan herkes faydalanmış olsun arkadaşlar. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı atamasına gelecek olursak da 5000 atama ile ilgili doğru tercih nasıl verilir ilgili kısmı anlattım aslında. Şimdi bu tercih konusu içerisinde sizin birinci ana temanız tercih listesi olması gerekiyor. 30 tane tercih listeni barındırmış oldun, yerleştirmiş oldun. İşte şurası bana uygun, şu şehri istemiyorum, şurası gelme ihtimali düşük, burası yüksek ihtimal, şurasının kontenjanı yüksek, şurasının kontenjanı azla ilgili bütün aslında konulara değinmiş oldun. Bundan sonraki yapacağın aşamada o 30 tane tercih yer içerisinde kendi istemiş olduğun en çok şehir hangisi ise en başa onu yazmış olacaksın. Lütfen şu hataya düşmeyiniz. Şurada 200 kişilik bir kontenjan var. Şurada 50 kişilik kontenjan var. 50 kişilik kontenjanı daha çok istiyorum aslında ama şimdi 200 kişilik kontenjanı yazarsam ihtimal daha yüksek. Onu birinci sıraya yazayım. 50 kişilik kontenjanı sona yazarım düşüncesinde olmayın lütfen. Tercih sırası demek kendi isteğine göre demek. Yani orada 300 kişilik kontenjan zaten olacaksa 30'da da olur. Tekrar ediyorum. En çok istemiş olduğunuz yer neresi ise onu en başa yazacaksınız. Hani biri zaten sizin önünüzdeyse 88 puanlısındır, diğeri 90 puanlıdır. O 90 puanlı biri Senin yazmış olduğun birinci tercihteki 300 kişilik kontenjan veya 200 kişilik kontenjanı o 30. tercihe yazmış olsa bile o kazanır. Yani sen önce yazmışsın diye sana çıkmaz. Kimin puanı daha yüksekse ona çıkar. O yüzden tercih sırası içerisinde en çok istemiş olduğunuz şehri en başa yazmış olacaksınız arkadaşlar. Bunu bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Şimdi Adalet Bakanlığı konusuna gelecek olursak da biliyorsunuz dün itibariyle 18.305 sayısını bizlerin karşısına çıkarmış oldular. Tekrar herkese hayırlı olsun arkadaşlarım. Burada zabıt katipliği oldukça düşecektir puanı. Yani 70 puana inecektir. Baraj puanı iner mi ile ilgili birçok soru geliyor. Bunun için herhangi resmi bir açıklama olmadığı için kesin bilgi aktaramıyoruz. Ama yüksek ihtimalle 70 puan ve üzeri olan kişiler başvuracaktır diye tahmin ediyoruz. Günü geldiğinde tekrar değişiklik varsa da bunun bilgisini aktaracağım sizlere zaten, merak etmeyiniz arkadaşlar. Şimdi bunun haricinde Adalet Bakanlığı bünyesinde zabıt katibi oldukça düşük kapatacağından ötürü eğer klavyede iyi yazıyorsanız tabii ki de zabıt katibini değerlendirin veya icra katibini değerlendirin. İcra katipliği bir tık daha yüksek kapatacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Çünkü 700 kişilik bir atamadan bahsediyorlar. Şimdi zabıt katipliğinde puanlar yine 70'ler, 71'ler, 72'lerle kapatacaktır diye düşünüyoruz arkadaşlar. Tabi sizler 70-71 puanlı olsanız dahi veya işte 72 puanlı olsanız dahi eğer klavyede kötü yazıyorsanız, yani uygulama sınavından geçemeyecekseniz zabıt katipliğini seçmeye gerek yoktur. Eğer zabıt katipliği sınavında klavyeden iyi yapmıyorsanız bir başkasının önünü kesmenize gerek yoktur o yüzden. İyi bir dereceye sahipseniz veya 90 üzerine çıkmışsanız arkadaşlar tabii ki zabıt katipliğini değerlendirmenizi isterim. Ama onun haricinde zabıt katipliğinde kötüyseniz infaz koruma memurluğunu, koruma güvenlik görevlisini, hizmetli atamasını veya şoför atamasını, aşçı atamasını, farklı farklı branşlarında var olacağı, mübaşirliklerin de var olacağını belirtmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi mübaşirlikte kaç atama olacak, infaz korumada kaç atama olacak veya zabıt katibinde kaç atama olacakla ilgili kesin bilgi henüz paylaşılmamış durumda. Günü geldiğinde başvuru konusu hakkında sizlere bilgi vermiş olacağım. Demiş olduğum gibi puanınız düşükse ve 70 civarındaysa muhakkak zabıt katipliği sınavına iyi hazırlanmanız gerektiğini, eğer yapamıyorsanız da zabıt katipliğine farklı branşları tercih etmeniz gerektiğini vurgulamak isterim. Günü geldiğinde tekrar hepsini konuşmuş olacağız. Adalet Bakanlığı ile ilgili puanlar kaça düşer veya bizler hangi şehri seçersek daha iyi olur, en düşük kapatan yerler hangisiyle ilgili bütün kısımları tek tek konuşmuş olacağız. Şu an için kendinize iyi bakın. Tekrar bu güzel atamalar herkese hayırlı uğurlu olsun arkadaşlarım. Hoşçakalın.